Hayır. Çok güzel bir yere geldik. Bugün piknik yapacağız. Taşlardan yapılmış masalar var. Çok güzel bir yer ya. Biz buraya ikinci defa, hayır, üçüncü defa geldik. Ama videoları çekmemiştim o günler.
Acı.
Bir yandan deniz, bir yandan da orman gibi bir yer. Yemek yaptığımız yemekleri ve yani her yaptığımız şeyi size göstereceğim. Önemli bir şeyler olacaksa. Şimdi denizde meyveleri yıkayıp geleceğiz. Hani yemek yapmadan önce biraz meyve atıştıralım dedik. Tabii fark etmişsinizdir, çok kötü çekirge sesleri çıkıyor. Galiba sohbet ediyorlar veya bir toplantı kurmuşlar. Şimdi annem burada yemek yapıyor. Ben de çekiyorum. Önce annem soğanları doğradı. Şimdi onları pişiriyoruz. Biz piknik için bir tava aldık ve gaz aldık. Orada pişiriyoruz hepsini. Domates ve biberi de doğrayıp koyuyoruz. Arkadaşlar fark etmişsinizdir, ben son videolarımda Türkçeyi biraz böyle kötü konuşmaya başladım. Kekele kekele konuşuyorum. Çünkü okula gitmiyorum ve Türkçeyi unutmaya başladım. Şu an video çekmeseydim Türkçem daha kötü olurdu. Ama video bana işime yarıyor yani. Ama okula gitmediğim için zor oluyor konuşmam şu anda. Evde Türkçe konuşmadığımız için. Ben bazen çok fazla konuşuyorum ve videoda olanları size söyleyemiyorum. Arkadaşlar annem burada biber, domates falan hepsini karıştırdı ve şu anda salça ve salça koymadık. Salça koyabilirsiniz siz. Ketçap koyuyor annem ve karıştırıyoruz. Sonra et koyacağız. Bu kadar. Sonra pirinç koyacağız. O kadar. Pirinç mi? Piliç mi? Karıştırıyorum onların için. Hiç kusura bakmayın. Pirinçti galiba ya. Pirinç değil mi? O beyaz şeyler. Ne diyorum? Pirinç işte. Pirinç et türü. Pirinç de o beyaz. Aa, no. <laughs> Gördünüz mü? Şimdi eti koyduk ve hepsini beraber karıştırıyoruz. İçinde ketçap da var. Kapağını kapatıp gidiyoruz. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Biraz böyle dikkatli olanlar fark etmiştir. Ben bir neydi onun adı? Güzel piknik tarifi videosu çekmiştim. Onu tabii bu videonun sonunda bırakacağım o videoyu. İşte orada aynı yemek yapmıştık ama sadece pirinç koymamıştık galiba. Ne koymuştuk biz pirinç? Ha, pirinç koymadık, patates koymuştuk orada. Bir de biber koymuştuk galiba. Öyle hatırlıyorum. Yeşil biber yoktu o zaman, değil mi? Bu sefer öyle yapmadık. Yumurta da ekleyebilirdiniz. Biz hep aynı yaparız. Bilmem. Bazen şiş de yapardık ama ben artık ya biz hep şiş yapıyorduk önce. Babam artık bıktı, usandık bir şişten. Şimdi bunlardan yapmaya başladık. O yüzden artık size çekemiyorum o şişler yaptığımız anları. <laughs> Söylediğim gibi kekele kekele konuşuyorum. Konuşamıyorum ki. İşte ne diyordum?
Bir gün işte şiş yaparız, size çekerim.
Gördüğünüz gibi bu tarafı hem tamamen orman, bu tarafı ise tamamen deniz.
Daha önce söylediğim gibi bir yandan orman, diğer yandan da deniz var burada. Kum da var ortasında.
Gerçekten çok güzel bir yer. Denize gidip geldim. Sıcaktı. Çok güzeldi.
Gerçekten çok güzel bir yer. Hem su çok sıcaktı ya. Çok sıcaktı su.
Bir dalgalar olması çok güzel bir artı bence. Çok eğlenceli oluyor çünkü.
Ama bu dalgalar önce büyük, şu an küçüldü. Küçüldü. <laughs> Ya işte Türkçemi düzeltmediğim için. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Çekmedim ben pirinci koyarken.
Diyeceğim менә Халикка, менә.
Pardon, çok pardon, çekemedim.
Күбрәк Халикка.
Şimdi hazır arkadaşlar, böyle oldu yemeğimiz. Hepinizi çok seviyorum.
Так.
Bay bay.
Orada bir düğün fotoğrafları yapıyorlar şurada.
Durun. Orada gelin ve damat var.
Hemen göstereyim size.
Düğün fotoğrafları yapıyorlar. Görüyor musunuz?
Fotoğrafını Damat da yanında fotoğraf.
Düğün fotoğrafları yapıyorlar. Gidip bak istemiştim ama bakmadım hani rezil olmayayım diye.
Şimdi gideceğiz zaten yemeğimizi yiyoruz.
Çok güzel güneş batıyor şu anda. Ya video bitirmek istemiyorum ya, biraz daha uzatsın galiba. Biraz ya daha 4 dakika falan olmuştur belki.
Eşyalarımızı topluyoruz ve gidiyoruz. Arkadaşlar zaten size gezdiğim göstermedim.
Tamam arkadaşlar, söz. 5.30'da kapatacağım videoyu.
Göstermeyeceğim. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz
Ama 5, 35, 36 da olabilir değil mi? Yani 5.30 gibi bu video bitecek.
bana abone olmayı
Tamam, söz arkadaşlar.
ya. O yüzden bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ne çekeceğim, çekeceğim, hala çekiyorum.
Bye bye.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bu arada çekmedim.
Bitirmek istemiyorum ki videomu.
Çok özür dilerim.
Ama daha 5.30 olmadı.
3 tane video çektim arkadaşlar ama hepsini bir gün yüklemeyeceğim tabii ki de.
Hala orada duruyorlar geline damat. Hala fotoğraf çekiyorlar. Oha.
Sürpriz kalsın. Bir video daha çekmiştim ben.
Yani ne çekeceğim ki? Hep ağaç çekiyorum. Aa, poşet var orada. Çekirge seslerinden artık kulaklarım sağır olacak az sonra. Eminim.
Bir türlü bitiremedim ya videoyu. Gerçekten çok güzel bir yer.
Tamam arkadaşlar, söz.
Hep çekmek istiyorum.
Bu son.
Ama gelinle damat hala orada duruyorlar.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.